Selam, herkese merhabalar BurcManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir inşallah. Gününüz güzel geçiyordur. Takvimim altı Ekim iki bin yirmi üç Cuma'yı, saatim on dört sıfır altıyı gösterirken bu videomda sizlere yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi neler yaşayacağınızı günlük burç yorumlarınızdan bahsederek anlatmaya çalışacağım. Güzel bir gün geçirmeniz için önerilerde bulunacağım, uyarılar yapacağım. İnşallah dikkate alırsanız siz de güzel bir gün, güzel bir hafta sonunun ilk gününü geçirmiş olursunuz. Ee, bir de sonrasında pazar var biliyorsunuz. Onu da inşallah e, sosyal, <laughs> sosyal aktivitelerden zaman bulabilirsem yarın tekrar sizlere yapacağım. Ee, kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almışsınızdır. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Peki her videonun başında son zamanlarda özellikle e, gökyüzünde nelerin yaşandığından bahsediyorum sizlere. Sizler de bunu seviyorsunuz biliyorum. Ama ve lakin bugün gökyüzünde hiçbir gelişme yok. Bugün gökyüzünde hiçbir değişim yok. Ay bile Aslan Burcu'na e, pazar günü geçecek. Yani e, hiçbir şey yaşanmıyor bugün gökyüzünde ama önceki yaşananlar var ki etkilerini hala sürdürüyorlar. Hatta hafta sonu daha etkili olacaklarını da söyleyebilirim. Mars ve özellikle Güney Ay düğümü kavuşumu, e, Mars'ın Kuzey Ay düğümüyle karşıtlığı. Sizi bu konuda daha önce de uyarmıştım. Hafta sonu kalabalık ortamlarda bulunmayın demiştim. Tekrarlıyorum aynı söylediğimi. Bununla birlikte e, kalabalık ortamlarda bulunmayın. Festivaller falan gitmeyin oralara. Konserlere falan da gitmeyin arkadaşlar. Oturun evinizde ya da sahile gidin, böyle deniz kenarında çekirdek çitleyin. Ee, ne bileyim kitap okuyun, televizyon izleyin. Hafta sonu ya bu hafta sonunu dinlenmek için kullanın. Kalabalık yerlerde bulunmayın. Erkek çocuklarınıza dikkat edin. Ee, erkek çocuklarınız özellikle varsa onlara herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem yaşamamaları adına güzel bir karma oluşturmak için farklı, özellikle ihtiyacı olan erkek çocuklarına yardımcı olun, destek olun ki size güzel dönsün. Bununla birlikte trafikte dikkatli olun. Yani dikkat edin. E, Mars savaş gezegeni biliyorsunuz. Koç burcunu yönetiyor ve savaş gezegeni. Ve dün ne oldu? E, bu olaylardan bahsederken dün ne oldu arkadaşlar? Bizim e, SİHA'mız düşürüldü. Ki bundan daha önce bahsetmiştik. Bu tür olaylar yaşanabilir. Çünkü Mars etkili e, bu dönemde. Dolayısıyla lütfen dikkatli olun. Bir kere daha uyarmış olacağım ben size.
Ülkemizi de e, hepimizi de tüm kötülüklerden korusun Allah'ım inşallah. Şimdi Koç burcuyla başlayalım isterseniz. Kanalıma aboneyseniz diye bu anonsu yapmış mıydım acaba, onu hatırlamıyorum. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almışsınızdır. Abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim alabilirsiniz. Bunun için ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeniz gerekiyor. Eğer bu anonsu biraz önce yaptıysam da tekrarlamış <laughs> oldum. Artık bunun hatırına bir abone ola tıklarsınız herhalde. Sevgili Koç burcu, yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günü yaşayacaklarınıza şöyle bir baktığımda günlük burç yorumlarına göre sinemada geçireceğiniz akşam ya da eşinizle geçireceğiniz akşam yemeği sizi rahat ve harika bir ruh halinde tutuyor gibi görünüyor sevgili koçlar. Paranızı biriktirmelisiniz. Ne zaman ve nerede harcayacağınızı akıllıca düşünmelisiniz. Aksi takdirde önümüzdeki dönemde tövbe etmek durumunda kalabilirsiniz. Pişman olursunuz. Aile üyeleriniz çabanızı ve bağlılığınızı takdir edecek. Aşkta zorluklarla yüzleşmek için neşeli ve cesur olmalısınız. Siz zaten öylesiniz. Dolayısıyla doğanızdan herhangi bir şey kaybetmemeye çalışın. Zamanınızın çoğunu gerekli ya da önemli olmayan şeylere harcayabilirsiniz. Boş zamanlarınızı dikkatli harcamanızı önerebilirim size. Hafta sonunu genellikle dinlenmeye ayırın sevgili koçlar. Eğer siz ve eşiniz bugün gerçekten güzel bir yiyecek ya da içecek yer ya da içerseniz sağlığınız e, olumsuz etkilenebilir bundan. Dolayısıyla beslenmenize biraz dikkat edin. Ailenizle birlikte farklı alışveriş merkezlerini veya alışveriş komplekslerini ziyaret edebilirsiniz. Yapmayın. Ancak harcamalarınızı da önemli ölçüde arttırabilir zaten bu durum. Dolayısıyla alışveriş merkezlerine gitmeyin arkadaşlar. Hafta sonu gitmeyin. Alışveriş merkezlerinde çalışanlar, işte alışveriş merkezinde dükkanı olanlar <laughs> beni dövecekler. Ee, biz hafta sonunu bekliyoruz diyecekler. Ama gerçekten bu hafta sonu biraz dikkatli olmakta fayda var. Sevgili Boğa burcu, yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günlük burç yorumlarınıza göre evde bir şeyler yaparken, çalışırken özellikle dikkatli olun sevgili boğalar. Evdeki yapacağınız şeyleri dikkatsizce yaparsanız eğer size bazı sorunlara neden olabilirler. Kardeşlerinizin yardımıyla bugün maddi çıkarlar elde edeceksiniz. Kardeşlerinizden tavsiye alın. Gerekirse arkadaşlarınız yardımınıza gelecektir. Aşk hayatı bugün tartışmalı olabilir. Partnerinizle tartışabilirsiniz. Yoğun hayatınızın ortasında kendinize yeterince zaman ayıracak ve en sevdiğiniz şeyleri yapabileceksiniz. Bugün Öyle de olmalı zaten çünkü hafta sonu bir arka, akrabanız, arkadaşınız veya komşunuz bugün evlilik hayatınıza gerilim getirebilir. Kalabalık ortamlardan kastım e, onlar yani yakınlarınızdan uzak durmanız anlamında değil aslında ama sevgili Boğa burcu siz özellikle bugün e, eşinizle ilgili problemler yaşamak istemiyorsanız ark, akraba, akraba, <laughs> akraba, arkadaş ve komşularınızdan da uzak durabilirsiniz. Bir böyle tekerleme gibi oldu. Fazla çalışma zihinsel strese neden olabilir. Bugün çok çalışmayın. Kendinize zaman ayırın sevgili boğalar. Akşam saatlerinde bir süre meditasyon yapmak sizi kendinizi yeniden şarj etmenize yardımcı olacaktır. Ee, İkizler Burcu ile devam edeceğim. Sevgili ikizler neler yaşayacaklar acaba? yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günü günlük burç yorumlarına göre. Sevgili İkizler Burcu, sağlığınıza özellikle tansiyon hastalarınıza, has-, e, eğer yakınınızda varsa tansiyon hastası olan kişiler ya da siz tansiyon hastasıysanız özellikle dikkat etmelisiniz. Bunun haricinde sağlığınıza genel olarak dikkat etmelisiniz. Ekstra para kazanmak için yenilikçi bir fikriniz varsa bunu bugün kullanabilirsiniz. Eşiniz neşe vermek için çaba gösteriyor. Bugün mutluluk dolu bir gün olacak. Siz de lütfen eşinizin yaptıklarını görmezden gelmeyin. Gözyaşlarınız özel bir arkadaşınız tarafından silinebilir. Allah ağlatmasın ama ağlarsanız yanınızda, yakınınızda size destek olacak bir insan olacaktır sevgili İkizler Burcu. Zaman değerlidir ve istediğiniz sonuçları elde etmek için onu tam olarak kullanmanız gerekir. Ancak hayatta esneklik ve ailenizle vakit geçirmek için de anlamanız gereken önemli bir husustur bu zaman konusu. Zamanı iyi kullanmayı herkes öğrenmeli. Sadece İkizler Burcu değil. Bugün evlilik hayatınızın en güzel günlerinden biri olabilir. Endişeleriniz bugün hayatınızın sonuna kadar, hayatınızdan sonuna kadar keyif almanızı engelleyebilir. Dolayısıyla biraz böyle sakin, endişelenmekten uzak bir gün geçirmenizi ama ve lakin bununla birlikte dikkatli de olmanızı önerebilirim size. Sevgili Yengeç Burcu, yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günlük burç yorumlarınıza göre öfkeniz köstebek yuvası, e, yuvası gibi bir dağ yaratabilir ve bu da yalnızca aile üyelerinizi üzebilir. Ee, öfkeden uzak durmaya çalışın sevgili Yengeç burçları. Herkesten önce ailenizi üzeceksiniz. Bu nedenle, e, kimseye zarar vermeyin. Zekasıyla öfkesini kontrol altında tutan büyük ruhlar gerçekten de şanslıdır. Siz de eğer zekanızı kullanarak öfkenizi kontrol altında tutabilirseniz siz de şanslı olacaksınız. Çevrenizdeki insanlar da bu durumdan etkilenmeyecekleri için onlar da kendilerini şanslı hissedeceklerdir.
Öfkeniz sizi yakmadan siz onu yakın sevgili yengeçler. Ailenizden herhangi birinin hastalanması nedeniyle maddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ancak şu anda paradan çok onların sağlığı hakkında endişelenmelisiniz. Allah korusun e, hastalıklarla uğraşmayalım. Eris varyantının çok yaygın olduğunu duyuyorum. E, her grip olan kişinin kendini Eris olarak düşündüğünü duyuyorum. Öyle değildir. Öyle olduğunu sanmıyorum. Ama ve lakin e, sağlığınıza dikkat edin sevgili yengeçler. Çevrenizdekilerin de dikkat etmelerine özen gösterin. Ailenizin refahı için çok çalışmanız gereken bir dönemdesiniz. Yapacaklarınız aşk gözlülükleri değil, sevgi ve pozitif vizyonla belirlenmeli bugün. Aşk hayatınız hareketli olacak sevgili yengeçler. Günün başlangıcı biraz yorucu olabilir ancak gün ilerledikçe güzel sonuçlar almaya da başlayacaksınız. Günün sonunda kendinize zaman ayırabilecek ve bir yakınınızla karşılaşarak bu zamanı değerlendirebileceksiniz. Hafta sonu e, kendi adıma <laughs> konuşmam gerekirse bol sosyal aktiviteli e, geçecek gibi görünüyor. Kalabalıktan uzak olur mu? <laughs> Ben de dahil olmak üzere. Yaşadığımız yerde bir çocuğun veya herhangi bir yaşlının sağlık durumunun kötü olması evlilik hayatınızı doğrudan etkileyecek gerginlikler yaşamanıza neden olabilir. Ödünç verdiğiniz, borç verdiğiniz parayı geri alabilirsiniz. Bu da bazı mali sorunlarınızı çözecektir. Sevgili yengeç burçları. Bugün kimseye günün önerisini vermedim. Bundan sonra da vermeyeceğim. E, dört burca vermedikten sonra diğer burçlara da vermeyelim değil mi? Kimse kimseyi kıskanmasın. Aslan burcu yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günlük burç yorumlarınıza göre kendinizi bir noktanın ötesine gitmeye zorlamayın ve uygun bir şekilde dinlenmeyi unutmayın. Bugün bazı iş adamlarının, eğer iş adamıysanız yakın bir arkadaşınızın yardımıyla parasal çıkarlar elde etmeniz muhtemel olacaktır sevgili aslanlar. Bu para birçok sıkıntınızın üstesinden gelmenizi sağlayacaktır. Boş zamanlarınızı evinizi güzelleştirmek için kullanmalısınız. Aileniz bunu gerçekten takdir edecektir. Özel bir gün olması için küçük nezaket ve sevgi göstermeli, e, gösterileri yapmanız gerekebilir. Özellikle eşinize, e, eşiniz yoksa partnerinize olabilir ya da bir akraba, anne babanıza, kiminle yaşıyorsanız ona. Sevgili aslanlar, acilen ilgilenilmesi gereken pek çok sorunla karşılaşabilirsiniz bugün. Eşiniz sizin için gerçekten özel bir şey yapacak. Arkadaşınız, bir arkadaşınız büyük bir beladan kurtulmanıza yardımcı olacaktır. Dolayısıyla sizin de kendinizi biraz e, belalardan, sorunlardan korumanız, uyarılara uymanız önemli, tavsiye olunur sevgili aslan burçları. Başaklar, yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günlük burç yorumlarınıza göre siz en çok istediğiniz hayalinizin gerçekleştiğine şahit olabilirsiniz. Ancak heyecanınızı kontrol altında tutun çünkü çok fazla mutluluk bazı sorunlara neden olabilir.
Paranın önemini çok iyi biliyorsunuz. Bu nedenle bugün biriktirdiğiniz para gelecekte işinize yarayacak ve her türlü büyük zorluktan kurtulmanızı sağlayacaktır. Bu nedenle biraz tutumlu olmalısınız ki siz genellikle öylesiniz sevgili Başaklar. Dengesiz davranışlarınıza rağmen eşiniz sizinle işbirliği yapmaya devam ediyor olacak. Özel bir gün olması için siz de küçük nezaket ve sevgi gösterilerinde bulunabilirsiniz eşinize, partnerinize ya da birlikte yaşadığınız diğer kişilere. Bugün bir akrabanız önceden haber vermeden sizi ziyaret edebilir. Bu e, nedenle zamanınızı onun ihtiyaçlarına ayırmanız gerekecek. E, bugün çılgınlık günü sevgili Başaklar. Eşinizle aşkın ve romantizmin uç noktalarına ulaşabileceksiniz. Eğer gençseniz bugün hayatınızda sevgi eksikliğinin farkına varacağınız bir gün geçirebilirsiniz. Sevgili Terazi burcu, sizinle devam ediyorum. yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günlük burç yorumlarına göre yüksek kalorili diyetlerden kaçınmanız gerekiyor. Egzersizlerinize karşı e, bağlı olmalısınız sevgili teraziler. Hem diyet hem egzersizle sağlıklı yaşam e, söz konusu mümkün olacaktır sizin için. Bir akrabanızdan borç aldıysanız bu parayı bugün her koşulda iade etmek zorunda kalacaksınız. Ailenizin refahı için çok çalışmalısınız sevgili teraziler. Eylemlerinizi açgözlülükle değil, sevgi ve pozitif vizyonla belirlemelisiniz. Yapacağınız şeyleri pozitif e, şekilde belirlemelisiniz. Romantik görüşlerinizin e, etrafa yayılmasına izin vermeyin. Partnerinizle ya da eşinizle sizin arasın, aranızda kalsınlar. Beklenmedik kaynaklardan önemli davetler alacaksınız. Market alışverişinde eşinize kızabilirsiniz. Ödünç verdiğiniz parayı bir borç, hani borç verdiğiniz kişiden geri alabilirsiniz. Bu da ma- bazı mali sorunlarınızın çözülmesini sağlayacaktır. Para veren altın bulsun, değil mi? Zamanında siz vermiştiniz. Şimdi de onlar size geri verebilirler gayet de. Devam ediyoruz. Günlük burç yorumlarınızda yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi'yi anlatmaya sırada Akrep burcu siz varsınız. Muazzam güveniniz ve kolay çalışma programınız bugün size rahatlamak için yeterli zaman sağlayacaktır sevgili akrepler. Şu ana kadar fazla düşünmeden para harcadıysanız eğer acil bir ihtiyaç ortaya çıkabileceğinden e, onun hayatınızdaki önemini anlayabileceksiniz. Yani para ne kadar önemli, şimdiye kadar neden düşünmeden harcadım ben bu parayı şeklinde hayıflanmalarınız söz konusu olabilir. Yakın bir akraba daha fazla ilgi talep edebilir sizden, ancak destekleyici ve şefkatli olacaktır aynı zamanda.
Aşkta şanslı gününüz sevgili Akrep burcu. Partneriniz uzun zamandır beklediğiniz fantezilerinizin gerçekleşmesiyle sizi şaşırtabilir. Akrep burcu, Akrep burcu, <laughs> Akrep burcu. Ee, bugün boş zamanınızda bazı manevi kitaplar okumalısınız. Bunu yaparak birçok sıkıntınızın üstesinden gelebilirsiniz. Evlendikten sonra günah ibadete dönüşür. Evlenmeden önce biliyorsunuz sevgili akrepler. Özellikle bizim toplumumuzda. Bugün e, çok fazla ibadet edebilirsiniz. Bunu biraz önce anlamış olduk zaten. İbadetten kastımızın ne olduğunu sizler de çok iyi anladınız sevgili akrepler. Gece saatlerinde bir yakınınızla uzun süre telefonda konuşabilirsiniz. Hayatınızda olup bitenler hakkında bu kişiyle tartışabilir. Yani fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Sevgili yaylar, sizinle devam ediyorum. yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günlük burç yorumlarınız sizin için neler söylüyor? Şöyle bir bakalım. Önemli bir kişiden bazı önemli bilgiler almak için e, bir yeri ziyaret etmeniz gerekebilir. Burası dini bir yerde olabilir. Eğer öyleyse dini duygularınız kabarabilir, ortaya çıkabilir. Bunu da belirtmiş olayım. Özellikle büyük mali anlaşmalar yaparken aceleci kararlar vermeyin sevgili yaylar. İlginç tavrınız evdeki atmosferin aydınlanmasına sebep olacaktır ve onu iyi, e, evinizi iyi hislerle dolduracaktır. Birisi size iltifat edebilir bugün. Ee, böyle olduğunda şimdi size söylenen her sözü acaba gerçek mi, iltifat mı diye düşünebilirsiniz. Bugün iltifat bolca alabilirsiniz. Zamana ayak uydurmanız sizin için iyi olacaktır ama aynı zamanda ailenin önemini anlamak ve onlarla mümkün olduğunca fazla zaman geçirmek de önemli sevgili yaylar. Evlilik hayatınızda kur yapma, kovalama ve e, cilve naz yapmayla geçen güzel eski günlerinizi tazeleyeceğiniz bir gündesiniz. Çok hoşlandığınız birinin yanında sıkışıp, e, pek hoşlanmadığınız birinin yanında sıkışıp kalmak sizi rahatsız edebilir. Bu yüzden kiminle dışarı çıkacağınıza akıllıca karar vermelisiniz. E, ben bu kişiyle sıkılırım deyip sonra gittiğinizde pişman olabilirsiniz, geri dönemeyebilirsiniz. Dolayısıyla kiminle nereye gittiğinize doğru karar verin sevgili yaylar. Özellikle bugün. Oğlak burcu yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günlük burç yorumlarınıza göre iyimser olmalısınız ve iyi tarafından bakmalısınız olaylara. Kendinden emin beklentileriniz, umutlarınızın ve arzularınızın gerçekleşmesinin kapısını açacaktır. Finansal kısıtlamalardan kaçınmak için bütçenize sağlık kal- sadık kalmalısınız. Bu dönem aynı zamanda ebeveynlerinize yeni proje ve planlarınız konusunda güven duymanız için de iyi bir dönem olacaktır.
Aşk duyuların sınırlarının ötesindedir ama duyularınız bugün aşkın coşkusunu deneyimleyecek sevgili oğlaklar. Aşırı televizyon izlemek veya mobil telefon kullanımı gerçekleştirmek sizin için zaman kaybına neden olacaktır. Eşinizle stresli bir ilişkiniz olacak ve olması gerekenden uzun sürecek ciddi bir geçimsizlik söz konusu olabilir. Dolayısıyla eşinizle sıkıntılı stresli dönemler yaşamamaya özellikle dikkat edin. Bu dönem biraz tehlikeli sevgili oğlaklar. Ailenizle birlikte yakın bir akrabanızı ziyaret etmeyi planlayabilirsiniz. Ve bu kesinlikle bunun için iyi bir gün. Bu geçireceğiniz gün, cumartesi günü. Ancak geçmişteki kötü bir olay hakkında konuşmaktan kaçının çünkü bu hoş olmayan bir durum yaratabilir. Sevgili kovalar, sizinle devam edeceğiz. yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günlük burç yorumlarına. Sevgili Kova burcu, sizdeyiz. Moralinizi yükseltmek için zihninize parlak, güzel ve görkemli bir resim enjekte edin. Hayalinizde güzel şeyler canlandırın. Bugün ofisinizdeki bir meslektaşınız değerli eşyalarınızdan birini çalabilir. Bu nedenle herkese hırsız gözüyle bakmayın tabii ki ama birlikte çalıştığınız insanlara da dikkat edin. Ee, eşyalarınızı kontrol altında tutmanız gerektiğini de unutmayın. Aile üyelerine yardım etmek için sahip olduğunuz boş zamandan yararlanabilirsiniz. Ee, aşk. Şöyle bir bakalım. Aşk acısıyla karşılaşma ihtimaliniz var bugün sevgili kovalar. Yani e, partnerinizle zor zamanlar geçirebilirsiniz. Problemli şeyler yaşayabilirsiniz. Dikkatli olmalısınız. Üstesinden gelme isteği olduğu sürece hiçbir şey imkansız değildir. Ama siz istekli olmalısınız. Ben bunu yapabilirim. Ben bunu başarabilirim. Ben bu sorunu da çözebilirim. Ben bunun altından da kalkabilirim gibi. Olumlamalar yapın kendinize hiçbir şey yapamıyorsanız. Evlilik hayatınızdaki konfor eksikliğinden dolayı kendinizi boğulmuş hissedebilirsiniz. İhtiyacınız olan tek şey iyi bir konuşma yapmak. Ee, birine vermiş olduğunuz iş hakkında eksiksiz bilgiye sahip olmalısınız. Aksi halde kandırılabilirsiniz. İstediğiniz iş tam olarak yapılmayabilir. Eğer siz bilgi sahibi değilseniz bilgi sahibi olan birinden yardım isteyebilirsiniz. En azından kontrol amaçlı.
Sevgili Balık burcu, yedi Ekim iki bin yirmi üç Cumartesi günlük burç yorumlarınıza göre ofisinizden erken çıkmaya ve gerçekten keyif aldığınız şeyleri yapmaya çalışmalısınız. Eğlenceye veya kozmetik iyileştirmelere çok fazla para harcama, e, harcaması yapmayın. Estetikti, e, ya da eğlenceydi, bunlara çok para harcamayın. Aile üyelerinizin duygularını incitmemek için öfkenizi kontrol altında tutun sevgili balıklar. Bugün sevgilinizin ne kadar çok sevdiğini, sizi ne kadar çok sevdiğini anlayacaksınız. Zamanınızın çoğunu tükettiği için insanlarla dedikodu yapmaktan kaçınmalısınız sevgili balıklar. Evlilikler cennette yapılır. Eşiniz bugün bunu size kanıtlayacaktır. Yıldızlar yakında bir konaklama yapmanızı öneriyor. Yani size yakın bir yerde de olsa farklı bir, e, tatil, seyahat yapabilirsiniz. Kendinizi yakın hissettiğiniz kişilerle eğlence dolu bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Sevgili Balık burcu. Evet, on iki burç için söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. İnşallah çok güzel bir gün geçirirsiniz. Hafta sonunun ilk günü çok güzel geçer umarım. Kendinize çok iyi bakın. BurçManya'ya abone olmayı unutmayın. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirin. Görüşmek üzere. Bay bay.